Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahiplerdi. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Runo, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte biz Bakugan Savaşçılarıyız.
Bakugan Savaşçıları.
Bakugan, iki dünya, bir amaç.
What are you gonna do? The odds are stacked against you. Back against the wall, gotta give it your all. This is the final stand. The power's in your hand. Two worlds collide on the inside. You gotta fight for what's right before it's gone, gone, gone. This is Bakugan.
Bakugan Savaşçıları. Evden çok uzakta.
Kader boyutunun sonsuzluklarında Vestroia'nın altı efsanevi askeriyle karşılaştık. Masquerade'in her iki dünyayı yok etmesini önlemek istediğimizi söyledik. Ama kendimizi kanıtlamamızı istediler. Bizi sınavlar dünyasına gönderdiler.
Şun! Her şey yolunda Şun.
<clears throat> Geldik mi?
Sanırım. Hatırladığım son şey efsanevi altı asker. Sonra da senin yanında uyandım.
Ne? Ne treni? Ha. Sınav dünyasının böyle bir yer olacağını düşünmüyordum. Burası evimdeki yerlere benziyor. İkimizin dışında hiç kimse yok.
Hayalet şehir gibi. Bak her yer çökmüş. Acaba diğer savaşçılar da buralarda mı?
Hayır, burada yalnız olmamız gerekiyor.
O zaman devam edelim. Efsanevi askerlerin bizi neden buraya gönderdiklerini bilmiyorum. Ama buraya gelmemizin bir nedeni olduğunu biliyorum.
Evet. Eğer sınav yalnız olmaksa çok kolaymış. Yalnız olmak benim için hiçbir zaman sorun olmadı. Kimseye ihtiyacım yok. Kendime göz kulak olabilirim. Sorun değil.
Ah, merhaba.
Ha?
Trenin geç mi kaldı yoksa?
Ee, sen beni mi bekliyordun?
Ha?
Evet, canım sıkılmaya başladı. Oyun oynamak istiyorum.
Peki ne oynayacaksın?
<laughs> Yakalamaca ne dersin?
Ha?
Ebe. <laughs> Hadi beni ebelemeye çalış.
Ne? Ebelemek mi?
Beni yakalayamazsın, beni yakalayamazsın.
O da kim?
Bilmiyorum ama o seni tanıyor.
Evet, tanıyor. Biraz oyun oynasak sorun olmaz herhalde. Eğer bu oyun sınavın bir parçasıysa çoktan geçtik.
Buradayım. <laughs>
Eh. Eh. Şimdi sen ebesin.
Aa, ebelemek için gölgeme basmalısın.
Ne?
Kurallar böyle çünkü gölge yakalama oyunu oynuyoruz.
Ha?
Şaka yapıyorum. <laughs>
Ne? Bekle. Hmm. İşte şimdi yakaladım.
Sen çok hızlısın. Pekala, bir sonraki oyun.
Bir sonraki oyun mu?
Evet, konserveye vurma. Hadi beni takip et. <laughs>
Buraya gelmene çok sevinmiş.
Evet, öyle görünüyor.
Sıra sende, hadi tekme at.
Tamam, atıyorum.
<laughs> Çok iyi vurdun. Biriyle beraber oynamak yalnız oynamaktan çok daha güzel.
Evet, bazen.
Sen yalnız olmayı seviyor musun?
Evet, bu benim için sorun değil.
Aa.
Birkaç arkadaşım var ama bazen onlar da fazla geliyor.
<laughs> Şanslısın.
<laughs>
Daha önce güldüğünü duymamıştım Şun. Bu yanını görmek çok güzel.
Hey, şuraya bak. Burası en sevdiğim yer. Her zaman buraya gelip güneşin batışını izliyorum. Güneş gökyüzünde olduğu sürece kendimi yalnız hissetmiyorum. Beni çok mutlu ediyor. Şun, sence de güzel değil mi?
Evet, senin yaşından beri böyle bir gün batımı görmemiştim. Birçok anım canlandı.
Burada bir tuhaflık var.
Nedir bu tuhaflık?
Ne zamandır buradayız bilmiyorum ama güneş hala aynı noktada duruyor. Hiçbir zaman batmayacakmış gibi.
Evet, hareket etmiyor. Acaba bunun anlamı ne?
Ben biliyorum.
Ha?
Güneş her zaman gökyüzünde kalırsa, istersen sonsuza kadar oynayabiliriz.
Ne?
Merhaba anne, ben geldim. Ha? Anne! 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 Ha? Ah, hayır, sorun nedir?
Bugün okuldan sonra Dan'in yanına gideceğini sanıyordum canım.
Mm-mm, bugün gitmeyeceğim anne.
Aa, yapma, beni kandıramayacağını biliyorsun.
Ha? Ama...
Anne olarak görevim senin ne düşündüğünü bilmektir.
Üzgünüm. İyi hissetmediğini biliyorum ve yalnız kalmanı istemedim.
<laughs> Teşekkürler Şun. Oh, şuraya bak. Küçükken güneşin asla batmamasını isterdim. O zaman istediğim kadar oyun oynayabilirdim. O zamanlar çok arkadaşım vardı. Neredeyse şimdi senin olduğun kadar çok. Çok mutlu bir zamandı. Arkadaşlarım ve ben farklı oyunlar oynardık ve çok eğlenirdik. Bugün batımları sonsuza dek devam etmez. Tadını çıkarmalısın.
Aman tanrım, o aynı annem gibi.
Seni etkilemesine izin verme. Bu sadece sınavın bir parçası.
Gelmene çok sevindim. Çok yalnızdım ve konuşacak kimsem yoktu. Buraya geldiğimde kimse yoktu. Her yere baktım ama kimseyi bulamadım. Kendimi oyalamaya çalıştım ama kısa süre sonra canım sıkıldı. Yalnız olmak eğlenceli değil ama en azından gün batımına bakabiliyorum. Sonra seni gördüm ve umarım kalıp benimle oynarsın. <laughs> Lütfen.
Ne yapacaksın Şun?
Lütfen Şun. Oynayabileceğimiz çok güzel bir oyun daha var. Şuna bak.
Bakugan mı?
Anladım. Bu Vestroia askerinin bahsettiği sınav. Bu küçük kızla karşılaşman gerekiyor.
Oynayalım mı? Çok eğlenceli.
Bak Şun, eğer bu küçük kız annense bunu başarmak için konsantre olmalısın.
Bunu deneyeceğim Skyrus. Ama bu sınav düşündüğümden çok daha zormuş. Bakugan Savaşçıları birazdan devam edecek.
Bakugan Savaşçıları devam ediyor.
Pekala Şun, şimdi oyun zamanı. Hadi Bakugan oynayalım. <laughs>
Geçit kartı hazır.
Geçit kartı hazır. Bakugan savaş. Ventus Manion kalk.
Bakugan Savaş. Ventus Ravenoid kalk.
Bakuganlar oyuna girdi.
Hazır. Geçit kartı açıl. Yetenek kartı etkin. Karakter.
Manion güç seviyesi yedi sıfır sıfır G'ye çıktı.
Yetenek kartı etkin. Fırtına kırıcı.
Manion güç seviyesi üç beş sıfır G'ye indi.
Aa vay canına. Güzel hareketti. Ventus yetenek kartını kullandım ve o kart benim karakter yetenek kartımı etkisiz hale getirdi.
Pekala, şimdi yen bakalım. Al, geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Ventus bir Striker kalk!
Bakugan savaş! Ventus Ravenoid kalk!
Onu kandıracak mısın?
Bu maçı almam gerekiyor.
Bence stratejin işe yaramayacak.
Peki nedenmiş?
Çünkü Ventus üçlü zincirini kullanacağını biliyorum. Kötü bir hareket.
Hmm. Nereden bildin?
Çünkü benim için senin ne düşündüğünü anlamak çok kolay.
Anne olarak senin ne düşündüğünü bilmek benim görevim Jun.
Shun, iyi misin?
Şimdi bakalım gerçekten ne kadar iyisin. Bakugan savaş! Oberus kalk!
Bakugan Oberus maça girdi.
Oberus bizim buraya gönderen efsanevi askerlerden biri. O çok güçlü Shun. Dikkatli ol.
Olacağım, merak etme.
Oberus güç seviyesi beş sıfır sıfır G. Şu anda alanda en güçlü Bakugan.
Ya geçit kartı açıl. Dörtlü maç.
Dörtlü maçta beni yenebileceğini mi düşünüyorsun? Yine yanılıyorsun. Yetenek kartı etkin. Kargaşa.
Ne? Kargaşa mı?
Oberus güç seviyesi yedi sıfır sıfır G'ye çıktı.
Vay canına. Hayır, bunu yenemem. Ha, hayır.
İyi. En azından Monarus hala sende.
Ah, kargaşanın sadece Oberus'un özelliği olduğunu söylemeyi unuttum. Güç seviyesini otomatik olarak iki yüz G artırıyor ama aynı zamanda bir Bakugan'ı yeniyor. O yüzden Monarus sende kaldı.
Ama maçta ikisini de kaybedebilirdim. Sen, sen gerçekten iyisin. Neden ikisini de yenen bir yetenek kartı kullanmadın?
Çünkü seninle oynamaya devam etmek istiyorum.
Ha?
Aa, hadi Shun, çok eğleneceğiz.
Kendine gel Shun. Uyan.
Ha? Ne? Ne? Geçit kartı. Hazır. Bakugan savaş. Monarus kalk.
Aa, vay canına, hadi yarış yapalım.
Yarış mı yapalım?
Evet, benim bir Striker'ım senin Monarus'una karşı. Hangisi daha yükseğe uçacak? Yetenek kartı etkin. Sınırsız hortum.
Kaybettin. Sınırsız hortum sayesinde rakibimi benim Bakugan alanıma çekebiliyorum. Güzel hareket ha?
Şun, beni oyuna al.
Pekala. Bakugan, savaş! Ventus Skyres, kalk!
Çok güzelsin. Ama güzelliğinle beni yenemezsin. Bakugan savaş! Bir Striker kalk! Haydi bakalım bir Striker.
Avantaj Beast Striker'da.
Yeter artık. Geçit kartı açıl! Değiş tokuş!
Aa hayır. Alışveriş yetenek kartıyla dört yüzden fazla güce sahip olan Bakugan otomatik olarak kaybediyor. Bu maç henüz bitmedi. Güneş hala batmadı, oynamaya devam edebiliriz. Var mısın?
O senin gibi gerçek bir oyuncu. Bunu başarabilir misin Şun? Hey Şun!
Ha?
Beni hangi maça sokarsan sok sana güvenebileceğimi biliyorum. Ama bence şimdi senin bana güvenmen gerekiyor.
Tamam, sana güveniyorum.
Kanıtla.
Geçit kartı hazır. Hazır mısın Skyres?
Her zaman.
Hı.
Bakugan savaş!
Oberus ve Skyres Bakugan alanına girdi.
Hem beni hem de dostumu hafife aldın.
Sanmıyorum.
Geçit kartı açıl. Enerji birleşimi. Bu geçit kartı sayesinde en son oyuna giren Bakugan'dan yüz G oyuna ilk giren Bakugan'a aktarılıyor.
Oberus'tan Skyres'e güç aktarımı.
Bunu beklemiyordun öyle değil mi Oberus?
Bu hiç işe yaramayacak Skyres. Senin numaralarını biliyorum.
Göreceğiz. Bundan kurtul bakalım.
Yetenek etkin! Kargaşa!
Oberus güç seviyesi altı sıfır sıfır G.
Hayır!
Tuzağıma uçtun Skyres. <laughs>
Aa!
İşim bitti.
Skyres!
Kurtulamayacaksın. Bu maçı alamazsın. Şimdi ne oynayalım?
Şimdi mi?
Çok oyun biliyorum ve istediğimiz kadar oynayabiliriz. Güneş asla batmıyor.
Şun, benimle burada kal.
Elbette kalırım anne. Artık hiçbir şeyin önemi yok. Sana göz kulak olabilirim. Her şey yoluna girecek. Her şey eskisi gibi olacak. Artık endişelenmene gerek yok. Sonsuza dek sen ve ben birlikte olacağız.
Şun!
Ah.
Küçük kız gerçek değil. Oberus seninle oyun oynuyor.
Aa, Skyres, hayır.
Dinle, sen buraya ait değilsin. Kendi dünyana dönmelisin. Arkadaşlarının olduğu dünyaya. Oberus sadece seni sınıyor.
Onu dinleme Shun.
Ah, ah!
Ah.
Şun!
Kalmak istiyorum.
Kalamazsın Şun. Maça dönmen gerekiyor.
Ah. Hayır Skyres, hayır.
Merak etme, her şey yolunda. Sonsuza kadar burada kalabilirsin.
Hayır, olmaz.
Ha?
Ben buraya ait değilim. Çok uzun zamandır yalnızım. Kendi dünyamdaki arkadaşlarımın yanına dönmek zorundayım. Ve Skyres'e ihtiyacım var. Bütün bunları anlamam için kendini feda etti. Bu olamaz. Onu bırakamam. <laughs> Özür dilerim Skyres. <laughs> Çok özür dilerim. <laughs> Ha? Ha?
Skyres güç artışı tespit edildi.
Vay canına.
Skyres güç seviyesi beş beş sıfır G.
Buna inanamıyorum. Skyres dönüştü. Fırtına Skyres'e dönüştü.
Döndün. Ben de seni kaybettim sandım Skyres.
Sana söyledim. Tek yapman gereken maça dönmekti. Ve sonunda maça döndün. Artık bunu öğrendin Şun. Her mücadeleyi tek başına yapmak zorunda değilsin. Arkadaşlarına ihtiyacın var ve artık bunu anladın. Birlikte olduğumuz zaman ayrı olduğumuzdan çok daha güçlüyüz Şun.
Yetenek kartı değişti. Hadi. Şu maçı bitirelim artık. Hadi. Yetenek kartı etkin. Meteor fırtınası. Güneşin batma zamanı geldi. Hemen şimdi.
Geçmiş sona erdi Oberus. Geleceğe doğru gidiyoruz.
Sınav sona erdi. Artık bizi rahat bırak.
Bizi artık burada tutamazsın. Çoktan serbest kaldın.
Storm Skyres gücü altı beş G'ye çıktı.
Ben söyleyene kadar gidemezsiniz. Aa! Aa!
Ha? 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 Sen kazandın.
<laughs>
Vay canına, şuraya bak. Sonunda güneş batıyor. Seninle oynamak çok zevkliydi Shun.
Teşekkür ederim.
Belki bir gün yine görüşürüz.
Umarım.
Hoşça kal. Hoşça kal. Kendine iyi bak.
Güle güle. Her şey yoluna girecek. Ne yapmam gerektiğini çok iyi biliyorum. Her şey annem sayesinde oldu. Ve senin sayende Storm Skyres.
Arkadaşlar bunun içindir.
Hı? Ne oldu? Şimdi neredeyiz?
Bilmiyorum ama burası tanıdık geldi.
Etrafına bak. Burası benim dünyam Vestroia'nın şimdiki hali. Bazen geleceğin nasıl olacağını merak ediyorum ama umudumu kaybetmedim.
Sakın kaybetme. Yarın daha iyi olacaktır. Umarım iki dünya içinde.
Ona güvenebilirsin Oberus.
Bunu biliyorum.
Hmm.
Teşekkür ederim.
Seni ve arkadaşlarını daha çok mücadele bekliyor Shun. Birbirinize karşı dürüst olursanız hepsini kazanırsınız. İyi şanslar.
Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde Runo Vestroia'nın altı efsane askerinin sınavını geçmek zorunda. Onun bilmediği bu sınav için hem cesaretini hem de zekasını kullanması gerektiği. Bu en büyük mücadelesi olacak ve başarılı olursa savaşçılar daha güçlü olacak. Ama kaybederse hem onun hem de benim dünyalarımız yok olacak. Bu sınavı kesinlikle geçmek zorunda. Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünü kaçırmayın.